Büyük ihtimalle siz de şempanzelerin insanın en yakın akrabaları olduğu varsayımını duymuşsunuzdur. Evrimci bilim adamları bin dokuz yüz yetmişli yıllarda şempanze genomunun insan genomuna yüzde doksan sekiz benzediğini iddia ettiler. Üstelik bunun modern yöntemlerle de teyit edilmiş olduğunu iddia ettiler. Oysa bu oran bütün bir D N A üzerinde değil, insan D N A'sının zaten şempanze D N A'sına benzer bölümleri üzerinde yapılmış karşılaştırmalarla elde edilmişti. İki türün de D N A'larının tümü üzerinde yapılan karşılaştırmalarsa sadece yüzde yetmişlik bir benzerlik olduğunu göstermişti. Bu da bilim adamlarının yıllar boyunca iddia ettiklerinin aksine çok büyük bir farktı.
yüzde yetmişlik bir benzerlik hiç şaşırtıcı değil. Keza insanlar, şempanzeler ve hatta köpekler, kediler, atlar ve diğer canlılar belli oranlarda benzerliğe sahiptirler. Bu benzerlik aynı dünya şartlarında yaşamamızdan, aynı havayı teneffüs etmemizden, aynı atmosfer şartlarında bulunup aynı yapı taşlarından oluşmamızdan kaynaklanmaktadır. Benzer ortamda yaşayan varlıklar olduğumuz için genetik materyallerin büyük bir kısmının da zaten aynı olması gerekir. Fakat bu insanlarla şempanzelerin aynı türe ait varlıklar olduğu anlamına gelmemektedir. Kuşkusuz ki şempanzeler insan gibi anlama, kavrama, konuşma, akıl yürütme, algılama, sonuç çıkarma, fikir üretme, medeniyetler kurma gibi yeteneklere sahip değildir. Bu canlılar insanlar gibi icatlar yapamaz, bir hastalığa çözüm üretemez, sanat yapıtları inşa edemez, cerrahi müdahalede bulunamaz veya şiir yazamazlar.
Şempanzenin kromozomunun insan kromozomuyla birebir karşılaştırmasını esas alan en son araştırmanın geldiği yüzde otuzluk fark gerçektir. yüzde otuzluk D N A harf farkı bu iki türü birbirinden ayırmaktadır. Bu karşılaştırmada yüzde birlik bir farkın bile oldukça büyük bir fark olduğunu belirtmek gerekmektedir. Ancak elbette tüm bu değerlendirmede asıl olan insanın ruh sahibi bir varlık olmasıdır. Ruhun açıklaması kromozomların ötesinde bir şeydir. İnsana ruh bahşeden de, insan kromozomunda olağanüstü kapsamlı bir bilgiyi yoktan var eden de üstün akıl sahibi olan Allah'tır.